Arkadaşlar merhaba. Almanya'da Köln'deyiz. Açılışı güzel bir mekanda yapıyoruz. Yanımda bana Alp ve Coşkun eşlik ediyor. Ocağın ikinci haftasındayız ve gerçekten çok soğuk. Böyle soğuk bir dönemde sizleri Köln'de gezdiriyor olacağız. Arkadaşlar otele yerleştik. Aslında 4 kişilik bir oda. Şöyle iki arkadaş burada yatabilir. Burada güzel bir aslında dinlenme yeri var. Şurada da 2 kişilik yine ayrı ayrı tekli yataklarımız var. 3 gece 3 kişi toplam fiyatı buranın 268 avro, doğru mudur?
Evet, doğru.
Arkadaşlar sabah saat 8'i gösteriyor. Şimdi gezmeye başladık. Hava gerçekten soğuk. Sanırım böyle bir derece falan. Soğuğu seviyoruz değil mi Alp?
Evet, gayet soğuk bir hava ama gezmek için uygun. En azından yağmur yok. O bizim için çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle. Bu arada otelimiz hani Old Town'a çok yakın bir noktada, yaklaşık 800 metre 1 kilometre arasında. Böyle sabahleyin bu buz kesen havayı ben gerçekten seviyorum. Yürümesi hoş oluyor. Kahvaltımızı yaptık, yola doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar Maria Theresa Kilisesi bu bölgenin en büyük 3. kilisesiymiş. Yine mimarisi Romanesk ve gotik yapıda arkadaşlar. Çeşitli ayinlerin ve konserlerin düzenlenmiş olduğu yine bu bölgenin en bilinen yapılarından bir tanesi. Buranın en meşhur caddesi arkadaşlar. Bizim Taksim İstiklal Caddesi gibi. Hem insanların yoğun olarak gezdiği bir alan hem de alışveriş yapmak için yine popüler destinasyonların olduğu cadde arkadaşlar. Zaten Köln'e gelmişseniz muhakkak bu caddeye de yolunuz düşecektir. Arkadaşlar Köln dendiği zaman Köln'ün en önemli binasının önündeyiz. Köln Katedrali önündeyiz.
Evet.
Gerçekten tarihi bir bina ve içerisinde gezdik, müthiş bir yer. Biraz tarihinden bahsedelim Köln Katedrali'nin Alp.
Evet, yani 1200'lü yıllarda yapılmaya başlanmış, yaklaşık 600 yıl sürmüş buranın yapımı, özellikle parasızlıktan dolayı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda zarar görmeyen ender yapılardan bir tanesi. Gotik mimarisi var ve gerçekten büyüleyici bir yer. Senin de çok sevdiğin bir mimari değil mi? Gotik mimari gayet seviyorsun.
Kesinlikle gotik mimariyi severim. Bu arada biliyorsun İkinci Dünya Savaşı'nda burası darmadağın olmuş.
Evet,
Yani Köln'den bahsediyoruz.
evet,
Yalnızca burayı yıkmamışlar.
evet,
Bunun sebebi neydi abi? Arkadaşlar burada biliyorsunuz savaş pilotları her taraf darmadağın olduğu için Yönlerini tayin etmek açısından buranın en büyük binası olan bu katedrali yıkmıyorlar ki buraya göre yönlerini tayin etsinler diye ve dışından da gördüğün üzere binanın dışı biraz kararmış.
Evet. Evet.
Kararmasının sebebinde yine buradaki yangınlardan kaynaklı ya da binlerce ton bomba atılmış değil mi İngilizler tarafından?
Evet, evet. Yaklaşık 1400 ton bomba atılmış Minyalium saldırıları sırasında İngilizler tarafından. Yani İngilizlerin ilk bombaladığı yerlerden bir tanesi zaten burası. Şehrin 3'te 2'si yanmış. Arkadaşımın da söylediği gibi zarar görmeyen yapılardan bir tanesi burası.
Ya bu arada Coşkun donuyoruz değil mi abi?
Evet, çok soğuk.
<laughs> O zaman yürüyelim abi, şehri geze geze ısınırız belki.
Gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar katedral içerisinde böyle bağış noktaları var. Artık kredi kartıyla 10 euro bağış yapabileceğiniz böyle makineler konmuş. Arkadaşlar burası da merkezi tren istasyonu, hemen katedralin arkasında. Eğer diğer şehirlere gitmek istiyorsanız muhakkak bu istasyonun önüne gelmeniz gerekiyor. Gayet büyük ve ağlar da yaygın arkadaşlar. Birçok şehre buradan ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar Köln dendiği zaman yine akla gelen ikinci eser diyelim. Meşhur bir köprüdeyiz. Neresi burası?
Hohenzollern Köprüsü olarak geçiyor.
Yani Aşıklar Köprüsü.
Aşıklar Köprüsü de denilebiliyor. Zaten şu kilitlerden de görebiliyoruz. İnsanlar aşıklarını buraya kilitlemişler. Umut da bir tane kilit getirdin değil mi abi sen de?
Ben 3 adet getirdim abi.
3 adet getirdin.
3 farklı noktaya.
3 tane, evet, 3 farklı noktaya kilidini bağlayacaksın. Bu köprü 1907 ile 1911 yıllar arasında yapılmış.
Tamamen demirden yapılmış sanırım.
Evet, demirden yapılmış bir köprü. Prusya hanedanlığından geliyor ismi. Yani Hohenzollern bir Prusya hanedanlığı. Onun dışında 2. Dünya Savaşı'nda da bu köprü Almanlar tarafından, Naziler tarafından havaya uçurulmuş. Düşmanlar buradan geçmesinler diye Old Town'a doğru.
O zaman sonradan tadilatla.
Evet, sonradan evet tadilat yapılmış. Yani evet, oldukça soğuk bir
Şu an tabii Ren Nehri üzerindeyiz. En son Ren Nehri'ne Basel'deyken değil mi beyler?
Basel'deyken gitmiştik, evet.
Aslında bir tarafta güneş var ama soğuk da var.
Abi nehir üzerindeyiz ya, onun etkisi var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi nehrin diğer tarafına geçtik. Burada gezdikten sonra tekrar Old Town tarafına doğru ilerleyeceğiz. Buraya gelmişken muhakkak fotoğraf çekilmeyi unutmayın. Bizler gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar yine buranın en önemli tesislerinden bir tanesi Tanzbrunnen. Şu an tabii kapalı. Yazın insanlar buraya gelip içeride havuz falan da var. Güzel bir tesis arkadaşlar. Birkaç noktada da burada olduğu gibi nehre giriş yerleri de var arkadaşlar. Bilmiyorum insanlar yüzüyor mudur? Ama eğer yazın gelecekseniz bu tesise de muhakkak uğrayın. Hemen şehrin ortasında Rhein Park'tayız. Rhein Nehri'nin hemen kenarında çok büyük bir alan. Burası arkadaşlar çok güzel bir park. Tabii şu an çok sessiz. Hemen gördüğünüz gibi nehrin kenarında bulunmakta. Burada teleferiği görüyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika sürüyor. Şehrin her iki yakasını birleştiriyor. Yalnız teleferikler Mart ayından itibaren başlıyor. Kasım ayına kadar. Bir de Christmas döneminde faaliyette. Şu an maalesef faaliyette olmadığı için binemedik. Yılın bu dönemlerinde Ren Nehri tabii ki taşıyor. Bakın yürüyüş yolları aslında hemen aşağımız. Bayağı bir taşmış arkadaşlar. Oturma alanları, yürüyüş yolları şu an su içerisinde. Zaten girişleri de kapatmışlar. Nehrin üzerinde bu şekilde limanlar var. Gemilerle turlara katılabilirsiniz ama şu an gördüğüm kadarıyla tamamen kapatılmış. Muhtemelen kış dönemi yasak olabilir ya da çok fazla rağbet görmediği için şu an için kapatılmış. Bulunmuş. Yine bu bölgenin hani müzikallerin gerçekleştirildiği, konserlerin verildiği böyle farklı modern bir alan hemen Köln Katedrali'nin aşağısında arkadaşlar. Old Town dediğimiz bölgenin bir kısmı yine Ren Nehri'nin hemen kenarında böyle gördüğünüz şirin şirin Alman tipik mimarisi bezeli evleri var. Hemen arkasında da yine büyük Martin Katedrali var arkadaşlar şurada. Burada yine Noel döneminde Noel pazarı kurulan alanlardan bir tanesi.
Tabii şundan da bahsetmemiz lazım. Bu binaların birçoğu 2. Dünya Savaşı'nda yıkılmış. Bombalama sırasında 50'li 60'lı yıllardan sonra tekrar yapılmış. Yani o Old Town'da gördüğümüz binalardan biraz daha farklı tabii ki. Evet, Gotik mimarinin en önemli eserlerinden bir tanesi Saint Martin Kilisesi. Yapımı 12. yüzyıla dayanıyor. Tabii bu yapıda 2. Dünya Savaşı'nda hasar gören yapılardan bir tanesi ve tekrar onarıma girmiş. Ve
Köln'ün Old Town dediğimiz bölgesi arkadaşlar. Altstadt meydanı deniyor. Geniş bir meydan. Etrafında katedraller var. Saat kulesi var hemen yan tarafımızda. Yine eski Alman evleri var arkadaşlar. Konsept evler. Yine birçok otel, kafe, bar buralarda görebiliyorsunuz. Şirin, tarihi, rengarenk güzel bir meydan.
Hemen şu gördüğümüz bina Rathaus, yani belediye binası 1300'lü yılların sonunda inşasına başlanmış. Gotik yapının en önemli örneklerinden bir tanesi. Hemen arkasında binanın diğer yerleşkeleri var arkadaşlar ama tadilat olduğu için giremedik. Aynı şekilde saat kulesine de buradan çıkıp şehri görüntüleyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir mekanda Berliner aldık. Hemen mekanın adını da söyleyelim. Merzeniş diye geçiyor arkadaşlar. 3 tane aldık. 3 tanesinin fiyatı nedir Alp?
5,25 euro.
Evet, yani 1.40'a geliyor tanesi.
Evet.
İlk defa ben açıkçası yiyeceğim Coşkun böyle bir öğün. Kahvaltılık sanırım değil mi?
Evet, tatlı gibi kahvaltılık. Hamur işi çok seviyorlar zaten.
Evet. Tamam.
Yiyebilecek şeylerden bir tanesi.
O zaman bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar alışveriş caddesindeyiz. Burada birçok farklı mağaza var. Türkiye'den tanıdığımız mağazaların yanı sıra bizde olmayan mağazalar da var. Tabii fiyatların indirimli olduğu söylenmekte. Bizler de birkaç ürün tabii ki bakacağız. Arkadaşlar AVM'lerin çoğunda burada bu makinelerden var. Geri dönüşüm ya da geri kazanım makineleri. Burada arkadaşlar şişeleri bunun içerisine atıyorsunuz. Kartınızı okutuyorsunuz ve size puan yüklüyor. Bu puanları da buradaki AVM'lerde kullanabiliyorsunuz. Sanırım Türkiye'de artık bu sene itibariyle bu sistem gelecek. Hatta Türkiye'nin her noktasına yaygınlaştırılacak. Bence plastiklerin geri dönüştürülmesi için gayet mantıklı bir sistem. Yalnız arkadaşlar burada su gerçekten pahalı ama hemen hemen yarısını geri iade alabiliyorsunuz.
Evet, tam karşımızda da Romalılardan kalma en eski yapılardan bir tanesi. Buraya geldiğiniz zaman ziyaret edebileceğiniz yerlerden biri. Tam Köln Katedrali'nin yanında. Gezimize devam ediyoruz. Az önce alışverişlerimizi yaptık. Birer tane mont aldık arkadaşlarımızla birlikte. Umut, sen hangisini aldın? Kolombiya aldın herhalde.
Evet, yani Türkiye'de en çok tercih edilen mont markaları var. İsim vermeyelim. Birer farklı markadan birer tane aldık. Sanırım %100'e yakın değil mi? Fark var, fiyat farkı var.
Evet, bayağı bir fark var. Türkiye'ye göre bir fark var. Aynı zamanda bir tax free indirimi de alıyorsunuz. Küçük bir meblağ da olsa, evet, %10 civarında gayet uygun bir fiyata geliyor.
%10 sanırım. Ayrıca arkadaşlar şey de söyleyelim. Mağazadaki çalışanlar Türkler de olabiliyor.
Evet.
Hani Türk müsünüz diye sorun yani. Daha yardımcı oluyorlar size.
Evet, gezimize devam ediyoruz. Önce bir yemek yiyeceğiz. Sonra tekrar yola çıkacağız.
Arkadaşlar Almanya'nın en popüler dönercisine geldik. Haus des Döners. Hem gramajı gayet makul hem de fiyatları çok iyi. Aynı zamanda çok lezzetli. Arkadaşlarımız Türk bu arada. Kolay gelsin usta.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Herkesi bekleriz buraya. Yolu düşen herkesi bekleriz.
Arkadaşlar Köln'ün Old Town bölgesinde yolunuz düşerse muhakkak ustam adın neydi?
Yılmaz. Yılmaz benim adım.
Yılmaz Usta'yı muhakkak bulun.
Memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler birazdan deniyor olacağız. Alp bu arada gösterelim porsiyonu.
Evet, gösterelim. Gayet güzel.
Arkadaşlar bakın bayağı bir geniş, yoğun bir porsiyonu var. Asıl kolonya bu arkadaşlar. Meşhur bildiğimiz şu 4711 markalı. Bizim bildiğimiz standart kolonya. Burada parfüm gibi satılıyor. Zaten kolonya da arkadaşlar Türkiye'ye Almanya'dan gelmiş. Dünyaya da buradan yayılıyor. Dendiği zaman Köln'ün adının verilmiş olduğu bir parfümden bahsetmek istiyorum. Kolonya arkadaşlar. Köln'de üretilen su manasına gelmekte. Hemen arkamızdaki bu mağaza da buranın en meşhur olan mağazası. Arkadaşlar 18. yüzyılda İtalyan bir parfümcü Köln'e geliyor ve kolonya dediğimiz ürünü burada arkadaşlar üretiyor. Giovanni'ydi yanlış hatırlamıyorsam ismi. İşte kolonyanın çıkmış olduğu şehir Köln adını buradan almakta. Belçika mahallesine doğru ilerliyoruz. Sabah 10'da başlıyor dükkanların açılması, insanların dışarı çıkması. Ve akşam 6'dan sonra da hemen hemen tüm dükkanlar kapanıyor. Hatta kafelerin çoğu da kapalı. Genelde insanlar işte bu saatlerde, şu an akşam 11'e gelmek üzere. İşte bazı mekanlar açık. Onun dışında hemen hemen tüm kafeler kapalı arkadaşlar. Arkadaşlar arkamızda çikolata müzesi var. Lindt çikolatasıyla meşhur. Burada içeriye giriş yanlış bilmiyorsam 15 euro olması lazım. Şu an henüz daha açılmadı. 10 gibi açılıyormuş arkadaşlar. Burada içeriye giriş yaptıktan sonra tadım yapabiliyorsunuz. Özellikle çocuklarınız varsa çocuklarınıza muhakkak gelmenizi tavsiye ediyoruz. İçeride ücretsiz girebileceğiniz bir kafeteryası da var. İsterseniz kafeteryasında vakit geçirebilirsiniz. Şu an Old Market'tayız. Yürüyoruz arkadaşlar. Biraz aslında Köln'ün tarihinden bahsedelim. Konuşmamıştık. Köln nereden geliyor ismi?
Ya Köln Almanya'nın aslında en eski şehirlerinden bir tanesi. Milattan sonra 50 yılında kuruluyor Romalılar tarafından. Burada koloni ismi veriyorlar. Zaten ismi de buradan geliyor, koloniden geliyor.
Yani bir Roma kolonisi.
Evet, Roma kolonisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii farklı rivayetler de var. İşte Roma kralının annesinden geldiği de söyleniyor ama Köln her zaman önemli bir yer olmuş. Hem ticaret anlamında hem de dini merkez anlamında Almanya'nın önemli yerlerinden bir tanesi olmuştur. Nüfusundan da biraz herhalde bahsetmek gerekiyor. Toplamda 1 milyon nüfusu var.
Almanya'nın en büyük 4.
Evet, dördüncü kenti.
kenti denebilir.
Tabii Berlin, Münih gibi değil ama yine de belli bir nüfus yoğunluğu var. Onun dışında da 70 bin kadar Türk yaşıyor. Burada zaten geldiğiniz zaman birçok Türkiye rastlıyorsunuz.
Yani hemen hemen her 10 kişiden bir tanesi Türk arkadaşlar.
Evet.
Bu arada hani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar şekillendiğini söyledik şehrin. Tabii ki yeşillik bir şehir ama kentleşmenin de yoğun olduğu bir şehir. Ama Coşkun sen de fark etmişsindir.
Evet.
Çok fazla böyle bir çarpık kentleşme yok değil mi? Rahatsız etmiyor insanı.
Evet, evet. Aynen öyle.
Tipik bir Avrupa kenti arkadaşlar.
Evet, zaten birçok yerde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış. Ama aynı yapıyı korumuşlar.
Bu arada arkadaşlar trafik kurallarına gerçekten riayet ediyorlar. Trafik yoğunluğu zaten yok. Trafik denen bir şey de yok. Korna sesi de duymadık. O yüzden yaşanılabilir şehirlerden bir tanesi diyebiliriz.
Evet. Huzurlu bir şekilde yaşayabilirsiniz.
Arkadaşlar Ludwig Müzesi'nin içerisine girdik. Bilginiz olsun. Öğrenci burada 8,5 tam 13 euro. Grup olduğu zaman da 25 ve üzeri olduğu zaman da daha da indirimli oluyormuş. Biliyorsunuz burası kültür müzesi, tarih müzesi. Gezmek isterseniz vaktiniz de varsa buraya gelebilirsiniz. Arkadaşlar son gün son kahvaltı. Kahvelerimizin yanında yine iki farklı Berliner aldık. Bir tane de kruvasan aldık çikolatalı. Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar bir markete geldik. Buradan çikolata alacağız. Şu gördüklerimiz fiyatları 1.79 arkadaşlar. 200 gramlık. Özellikle Almanlar bu marka çikolatayı seviyorlar. Burada çikolatalar genelde uygun fiyatlı arkadaşlar. Fiyatları şöyle genel olarak çekmek istiyorum. 99, 69, 0.79 bu civarda 100 gramlıkları bulabiliyorsunuz. Özellikle marketlerde yapacağınız alışverişlerde şunu göreceksiniz. Fiyatlar özellikle burası için alım gücü noktasında gerçekten çok iyi. Hemen hemen fiyat noktasında Türkiye ile aynı fiyatlarda arkadaşlar alacağınız ürünlerin fiyatları. Alman vatandaşları için tabii onların kazandıkları ücrete göre çok çok daha ucuz.
Bizler epey bir alışveriş yaptık. Hem gıda hem giyim olarak. Çok üzmedi bizi. Arkadaşlar, bir gezinin daha sonuna geldik. Almanya'dan bugünlük bu kadar. Düsseldorf ve Köln gezimiz burada sona erdi. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Takipte kalabilirsiniz. Fırsat buldukça gezmeye, diğer ülkeleri keşfetmeye devam edeceğim. Umarım sizler de güzel güzel ülkeleri, şehirleri geziyor olursunuz. Sizlere de iyi tatiller, iyi geziler. Takipte kalın.